Merhaba arkadaşlar. Geçen sene yani iki bin yirmi üçte yapmış olduğum kabuğa kalem açtan kalemin bir tanesinden böyle siyah siyah akıntılar meydana geldi. Bunları yeni fark ettim ve bıçağımızla bakın arkadaşlar kazıdım. Bir tane yeşil kabuk kalmamış. Sadece az bir tutarı kalmış şurada. Bu tarafında kameramanımız gösterebilirse şurada şöyle bir çok az bir şey arkadaşlar bakın. Yani üç beş milim kadar bir tutar yeri kalmış. Gerisi tamamen bakın gitmiş. Yani artık aşağıdan yukarı basmaya başlamış. Bu üç beş gün içinde aniden kurur arkadaşlar. Ne güzel meyveler de varmış bakın. iki, dört, altı, yedi tane meyvesi varmış. yedi sekiz tane. Mecburen biz bunu kesmek zorunda kaldık arkadaşlar. Bunu bahçemizden uzaklaştırıyoruz. Eğer uzaklaştırmazsanız diğerlerine de çok rahatlıkla ulaşır. Şimdi bazen arkadaşlarımız diyor ya, benim ağacım bir anda öldü. Hiçbir şey yoktu, yemyeşildi, ertesi gün gitti işte. Durum bu arkadaşlar. İletim demetleri tamamen tıkanmış. Hastalıktan dolayı. O yüzden böyle bir durum varsa bahçenize hemen ağacınız uzaklaştırın oradan. Kesin gitsin. Yoksa bir anda ağacınızı kaybettiğinizi görürsünüz. İşte bu aşımızda bakın. Bu aşımızın tek kaleminde vardı bu sıkıntı. Onu da ben hemen kestim. Şimdi yok edeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın. Merhaba arkadaşlar. Geçen yıl yapmış olduğumuz aşılarda sürgün boyu işte üç dört metreydi. Böyle gövdeden siyah bir akıntılar başladı geçen hafta. Geldiğimde bir şey yoktu. Bugün kontrol ettiğimde bir siyah bir akıntı ve tamamen bağını kesmiş şekilde, fakat üst tarafı yaştı. Şimdi onu kestim. Bir ayda şimdi motorlu testereyi bir alacağım arkadaşlar. Bu bakteriyel kanser. Eğer bunu kesmezseniz ağaç gidecek.
Tamam, biraz daha İşte arkadaşlar yaş dokuyu bulduk. Şimdi burayı ilaçlayıp bırakacağım. Hepsi bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Merhaba arkadaşlar. Bu cevizimize iki bin yirmi dörtte aşı yapmıştım. Kalemimizin bir tanesinde böyle yukarıdan aşağıya doğru komple siyah bir akıntı meydana geldi. Ve Bunu daha önceki yaşamış olduğumuz, görmüş olduğumuz tecrübemize dayanarak bakteriyel kanser olduğu kanısına vardık. Bu işte uğraşan işinin ehli arkadaşlara da attım aynı videoları, resimleri. Onlar da aynı bakteriyel kanser dediler. Ben de motorlu testereyle burayı kestim arkadaşlar böyle. O kalemin altını da. Ve burayı önce pürmüzle hafif bir dağladım kenarlara doğru. Sonra bakırlı ilaçla ilaç yaptım arkadaşlar. Burayı komple ve kallus görüldüğü gibi içten yukarı doğru yavaş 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 kapatarak gelecek. Şimdi daha üzerinde toprak duruyor. Kallus da yavaş yavaş kapatarak gidiyor arkadaşlar böyle bu tarafa doğru yine. Bunu kabuk kalın olduğu için tek çizik aşı yapmak zorunda kaldık. Kalemleri ne kadar ince yapsanız da arkadaşlar ister istemez tek çizik aşıda dışarı bombe yapıyor böyle. Ve bu şekilde bombe yapıyor ister istemez. Nasip olursa artık seneye bunun toprağın olduğu yere ve buraya sıvı aşı ve budama macunu süreceğim. Sonbaharda sürerim. Yukarıdan aşağı doğru çürümeyi de engellemiş olur. Testereyle düzgün kesemedik arkadaşlar. Çünkü dikin olduğu için biraz kesmesi zor oluyor. Ama çok şükür hastalığı def etmiş olduk. Eğer orayı kesmeseydik buradaki hastalık bütün ağacı kurutacaktı. Ve maşallah sağlıklı olduğundan anaç kuvvetli ve tac arkadaşlar. Bu hale geldi. İlk sene sürgünleri üç buçuk dört metreye bulduydu. Bu sene de maşallah şöyle. Hani bazen arkadaşlarımız soruyor. İkinci senesine taç alabildin mi aşını? İşte ikinci senesi tacı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bu da diğer aşım arkadaşlar. Bunun da yine ikinci senesi ve tacı.